Evet, herkese tekrar selamlar sevgili arkadaşlar. Borsa bugün yukarı aşağı hareketler yapıyor. Sabah yukarı giderken bir miktar satış yedi. Tabii bunun sebebi dün çok yüksek alımlar gelmişti sanayi hisselerine. Şişe cam, Ereğli, Kardemir. Bunlar tabii kar satışı yedi. Kar satışı yedi. Dolayısıyla bir miktar işte yukarıdan aşağı bir kar rallisi oldu. Fakat endekste bir çökme durumu görmüyorum. Garanti Bankası'nın mesela bu hisseyi yani bazı hisseleri sadece Garanti değil, endekste, borsada ben indikatör olarak kullanıyorum. Yani yön takibi yaptım. Onların hareketine göre endekste yön tayini yapıyorum. Endekse çok bakmıyorum, çok sorulmadığı sürece. Şimdi bu Garanti Bankası 11.41 altında 2 günlük kapanışlar yapmadığı sürece bu endekste hiçbir sıkıntı olmaz. Kar satışları olacaktır. Dediğim gibi Garanti Bankası 11.40 altında 2 günlük kapanışlar yaparsa o zaman mal boşaltırım. Günlük kapanışları beklemek lazım. Şimdi sorulan hisselere, merak edilen hisselere bakalım. Sekuro Plastik. Şimdi Sekuro Plastik şu anda günlük stop noktası 19.92. 19.92 altında 2 gün kapanış yaparsa bir gün değil, 2 günlük kapanış beklemeniz lazım. Çünkü bir gün yapıp sonra sirkeleyebiliyor. 2 günlük kapanışta 17.50 18.32 bölgesi güçlü alıcı olur. Kısa vadede 19.92 üstünde günlük kapanışlar yaptığı sürece 23.50-24 bölgesi ilk hedef olacak. Eğer ki 24 32 üstünde günlük kapanışlar, iki kapanış en az yaparsa bu hissede sırasıyla 30-35 hedefler gelir. Orta uzun vadede baktığım zaman hisse bana göre diplerine yakın. Yani haftalık özellikle 17.50 altında kapanışlar yapmadığı sürece dipler yakın. Uzun vade için, uzun vade düşünenler için söylüyorum. Fakat kısa vadede 19.90 19.92 günlük stop altında 2 gün kapanış yaparsa, yani isterseniz vermezseniz 17.50 18.32 aralığında ilave yaparsınız. Yani isterseniz de verirseniz oradan tekrar girersiniz. Yani iki tane ihtimal olacak bu hissede, öyle söyleyeyim ben. İki tane ihtimal.
Bir tanesi ya bu 19.92 üstünde kalıp şu şekilde 24'e doğru gidecek. Oraya giderse bu şekilde oradaki bar durumunu kırıp kıramayacağı ile ilgili hacmine bakmak tekrar gerekecek. Bir ihtimal bu. Diğer ihtimal de 19.92 aşağı kıracak. 17.50 18.30 aralığında bir ikili dip tarzı bir formasyon yapıp ondan sonra hareketini yukarı tekrar başlayacak. İkisinden biri olacak. Şunu da söyleyeyim, yani bu hisselerde kısa vadeli alsatlara girmeyin. Yani canınızı sıkar. Şu hareketleri görüyorsunuz. Yani bir anda tavan tavan yapmış. Bu hisse biraz dönemsel uzun vade hissesi. Şu anda da bana göre diplere yakın. Yani 17.50'den itibaren dip. Tabii sarkmalar olur mu? Tabii ki olabilir ama 17.50'nin üstü 20'ye kadar bana göre dip gibi gözüküyor. Piyasaya da olağan dışı bir şey olmadığı sürece. Ya şunu da söyleyeyim. Piyasa çöktü, bilmem bir şey oldu diyelim mesela. Maksimum ana destek, uzun vade ana desteği maksimumda şu 15.34. En baba oraya iner. Yani çok uzun vade için söylüyorum. Fakat kısa orta vadede şu anda bana göre diplere yakın. 17.50-18 bölgesi çok güçlü alıcılı. 19.92 aşağı kırılır ise. Şekerbank. Evet. Bu da tarihi diplerine gelip oradan tepki almış tabi doğal olarak diğer hisseler gibi. Haftalığı kötü durmuyor. Kısa vadeye baktığım zaman 1.22 günlük destek. Yani 1.22'nin altında günlük iki kapanışta şu 1.13 1.16 altın bölgesini test edip tekrar yukarı kalkması lazım. Yani bana göre şu an bir sıkıntı yok. Haftalıkta 1.13 üstünde kaldığı sürece, haftalıkta 1.13 üstünde kaldığı sürece 1.30 1.40 arası, 1.35 1.40 arası ilk hedef olur. Eğer bu bölgenin üstünde kalırsa, yani 1.13'ün üstünde haftalık kapanışlar yapmaya devam ederse 1.35 1.40 aralığına geldiğinde tekrar barlara bakmak gerekir. Piyasaya bakmak gerekir. Ama elinde olanlar için dediğim gibi isterse 1.21 günlük stop, iki kapanış altında günlük yaparsa, bakın iki kapanış diyorum çünkü birisini yapar, silkeler, yarın bir daha çıkar. İki kapanış beklemeniz lazım. İsterseniz altında iki kapanışta 1.13 1.16 bölgesinde tekrar alın. Buradan satıp, isterseniz de buradan satmayıp 13-16 arasında ek yapın. Yani size kalmış. Yani bu hisseyi takip edenler için söylüyorum. Yani şu anda hisse kötü durmuyor. 1.13 altında haftalık kapanış yapmadığı sürece. Bizim <clears throat> Evet, bizim de şu an günlük destek 14 lira. Kabaca 14, 14'ün altında iki kapanış yaparsa 11.70 13 bandı çok güçlü destek. Tekrar oradan zıplatırlar. 14 altında kapanış yapmasa bakın şu an 14.61. 14'e gelecek demiyorum. Şimdi bazıları burada yanlış anlıyor beni. Şimdi 14 destek. Oraya gelmeyip üstünden de sektirebilir. 14.60'tan da sektirebilir. 14.50'den de sektirebilir. Anlatabildim mi? 14 kırılım bölgesi. Oranın altında iki tane kapanış yaparsa 11.70 13 bandı çok güçlü. O bölgeye atar. Ha, üstünde kaldığı sürece şuralar yani 16.50 17.50 ilk hedefler olur. Oranın üstünde kaldığı sürece özellikle 11.70 13 bandı çok güçlü bir destek olmuş bu hissede. Yani oralara yaklaştıkça tekrar alım gelir. Ve alım geldikçe 16.50 17 bölgesi 17.50 bölgesi ilk hedefler olur. Tabi oralara geldikten sonra şurada bir ters omuz baş şu boyun tarafı 17, 16.50 17 civarına gelmesi lazım. Oradan bir satış yiyip tekrar bu bölgeyi 13'ün üstünü test edip şöyle yukarı bu çanağı katlayabilir. Tabi buna yani bu şekilde yorumlamak için çok zaman var önümüzde. İlk hedefler buralar. Stop dediğim gibi 14.03 altında iki tane günlük kapanışta, iki tane günlük kapanışta 11.70 13 aralığı çok güçlü destek. TURGG. Evet, hani bu tür hisselerde günlük al sata girilmesinin riskli olacağını neden söylüyorum? İşte hisseyi görüyorsunuz. Dün tavan çekmiş. Bugün dün tavan çektikten sonra bugün %5 civarı yukarıdan açıp eksi 6'ya gelmiş hisse. Fakat kötü durmuyor hisse. 130 lira şöyle, evet, 132 lira hissenin günlükte destek noktası. Yani 132 ve üstünde 132 ana destek, 132-140 aralığına yaklaştıkça alım gelecek bu hisse. Alım gelecek bu hisse. Oradan kalkıp da şu özellikle 159 üstünde iki tane günlük kapanış yaparsa, 159 üstünde iki tane günlük kapanış yaparsa bu hisse 214 çanağına gelir.
Oraya gelir. Bu çanağın üstünde de 214'ün üstünde de kapanışlar yapmaya devam ederse çanağı katlar. Şu an için onu söylemek yani o çanağın üstüne gelince ne kadar katlar, nereye gider şu an için erken. Oraya gelirse eğer tekrar yorumlamak lazım. Ama dediğim gibi 132-140 bandı güçlü bir destek bandı. O banda yaklaştıkça ben alım geleceğini düşünüyorum. Ve özellikle şurada 159 üstünde 2 günlük kapanışta hissenin önü iyice açılır. Oyak yatırım. Evet. Bunda da 7.56 günlük desteği. 7.56 altında 2 tane günlük kapanış yaparsa 7 liraya doğru bir düzeltme yapabilir. Fakat yapmadığı sürece, yani 7.56 üstünde kaldığı sürece şuradaki 9-9.50 bandı ilk hedef olur. Yani hisse şöyle dikine gittiği için biraz düzeltme yapması gerekiyor. Yani şöyle bir hareket zaten olmaz. Şöyle yapacak. Şöyle yapması lazım. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bu tür satışlar normal. Burada uzun vadesine baktığım zaman çok güçlü bir ana destek bölgesi görüyorum. Yani şurada şöyle çizelim. Evet. 6.26-6.60 bölgesi hissenin alıcılarının beklediği çok güçlü bölge ve oraya geldiği anda yukarı fırlatmış. Yani uzun vadede bu hissenin bana göre çökme ihtimali çok zayıf. Yani hisse şirketle ilgili olağan dışı işlerin olması lazım. Bu bandın üstünde kaldığı sürece uzun vadeciler için söylüyorum. Bu hissede orta uzun vadede çanağa gider 13 civarına. Fakat dediğim gibi kısa vadede 7.56 altında kapanışta 7'ye doğru düzeltme atar bu hisse. Oradan tekrar hareket yapar. Ve ilk hareketi de 9 lira olur. Yani ya 7.56 üstünde kalıp 9 liraya doğru hareket yapacak ya da 7.56'yı aşağı kırıp 7'ye doğru bir destek arayışı yapıp oradan 9 liraya gidecek. 9-9.50 bandını. 9-9.50 bandında güçlü durabilirse şu çanağı katlar bu hisse orta vadede. Marmaris Altın Yunus. Evet.
Şimdi bu hissede şu an stop noktası 242 lira. 242 altında günlük iki kapanış yapmadığı sürece bu hisse sanırım çanağı kapatmaya gidiyor. Yani şurada 342'ye gidiyor. Tabii bu hisseler çok oynak hisseler. Yani şimdi şurada mesela 100 liradan 342 liraya giderken şu bölgeye dikkat edin. Bakın. Yani şurada giderken %20-25'lik düzeltmeler atarak gitmiş. Yani bu tür hisselerde bunlara olacak yani. Şimdi buradan giderken şu hareketlere hazır olacaksınız yani. Şöyle şöyle hareketlere hazır olacaksınız. Tabii bunlar birazcık sahipli hisseler. Yani adamın kafasındaki oyun planını bilemeyiz. Dikine de kaldırabilir. Fakat şu çanağı kapatma niyeti var gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla sahipli hisseler olduğu için bu tür hisselere 50 bin 100 bin lira değil de 8-10 bin lira maksimum parçalı ve bunun gibi işte orta uzun vadesi iyi olan hisselere bölüştürerek girmek daha mantıklı olacak. Bu hisselerin toplama yerleri açık konuşmak gerekirse 170-200 arasıydı toplama yerleri. Yani çanağı hedeflemek için girersin buradan 242 stoplu beklersin, olabilir. Ama bu bölgelerden yani 170-200 arasında alanlar için şu anda hissede bir sıkıntı yok. Yani gel gitler yapabilir. Ama şu çanağı bir kapatması gerekiyor. Önce şu 342 orayı kapatırsa eğer ve üstünde kalmaya çalışırsa ve kalırsa tekrar bu hissede hedef tespiti için tekrar bakmak gerekir. Evet arkadaşlar, şu anda yaptığımız yorumlar bu kadardı bu hisselerle ilgili. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese